Merhaba sevgili koçlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili koçlar, lütfen fincanınıza doğru odaklanın. Niyetlerinizi, dileklerinizi söyleyin, sesli bir şekilde söyleyin ki doğa enerjinizi alsın diyelim. Bakalım sizin için neler göreceğiz. Neyse haliniz, çıksın falınız dediğim fincanınızı şöyle sizin için açalım bakalım neler göreceğiz. Hep birlikte izleyip görmüş olacağız. Şöyle göstermek istiyorum. Bakar mısınız arkadaşlar? Evet, fincanınızın içerisine odaklanın lütfen. Ben de sizin için tüm yorumlarımı yapmaya çalışacağım. Evet. Hazırsanız başlayalım sevgili koçlar, yükselen koçlar bakalım. Şimdi arkadaşlar burada seyahat etmek istediğiniz bazı yerler var. Fakat hani maddi konularda gitmekte biraz zorlanıyor olabilirsiniz. Hani maddi konularda bir dengeye ulaşamadım. O yüzden hani tatil planını belki erteleyeceksiniz ya da gitmek istediğiniz yerleri erteleme olasılıklarının olduğunu gösterebilir. Olsun geç olsun güç olmasın demişler. Her zaman Allah ömür verdikçe gitmek nasip olur diyelim. Ve şöyle bakın, uzun zamandır evet çoğu fincanda çıkmaz ama burada sizin fincanınızda şahmeran çıkmış arkadaşlar. Şifalanmayı gösterir bizlere. Hayatınızdaki şifalanmak istediğiniz noktada o şifalanmayı yaşamak için dua ediyordunuz ve şahmeran çıkmış. İnşallah hangi konuda şifa arıyorsanız o konunun şifasını inşallah bulacağınızı göstermiş fincanınızın içerisinde. Allah insana derdinin dermanını bulamayacağı yükler yüklemesin diyelim. Duamızı da edelim. Sakalı, saçı, başı birbirine karışmış bir beyefendi görüyorum burada arkadaşlar. Yıpranmış bir beyefendi. Zaman içerisinde belki babanızda psikolojik sorunlar görmüş olabilirsiniz. Ya da eşinizde psikolojik sorunlar görmüş olabilirsiniz. Stres insanı psikolojik anlamda bunalıma sokabilir. Dikkatli olun, stres yapmamaya çalışın. Her şeyi kafanıza takmayın sevgili koçlar. Ki Koç burcu da kafasına çok takan burçlardan bir tanesidir. Ha, takar ama tabii ki taktığı yerde de lafını da söyler. Ondan da geri kaçmaz asla. Ama burada diyor ki hani bir beyefendi artık boş vermişliğe gelmiş. Yani bazı şeyleri de boş verdiğinizde söyleyebilirim sevgili koçlar. Kadın ya da erkek olun. Burada yaptığım yorumlardan bir tanesi de sonki anlatacağım durumda.
Boş vermişliği gösterir bizlere. Artık her şeyi boş verdim, saldım gitti, artık nereye gidecek bilemiyorum dediğiniz noktada belki de birçok şeyi salıp bırakacaksınız sevgili dostlarım. O yüzden bana burada da ben her şeyi boş verdim, artık ne olacaksa olsun umurumda değil de diyebilirsiniz sevgili dostlarım. Ve şöyle bir ilerlediğimde harikasınız. Bakar mısınız? Çok ihtişamlı bir fili gördünüz mü? Bakın filin hortumu uzanmış böyle muhteşem. Gerçekten bembeyaz bir fil. Beyaz fil olur mu? Hep gri renkte ama burada beyaz bir şekilde çıkmış. Dileklerinize kavuşacaksınız. Çok uğurlusunuz. Yani kendinizi belki de sevgili dostlarım böyle şanssız olarak görünüyor diye düşünebilirsiniz ama şanssız değilsiniz. Şansınızın yaver gittiği o kadar güzel durumlar olacak ki atıldığınız büyük işlerde başarı göstereceksiniz. Ve burada atıldığınız, yapmak istediğiniz her bir konuda işte yaptığınız her bir yardımın geri dönüşünde büyük dualar alacağınızı gösterir. Ve insanlar tarafından itibar görüldüğünüz yerde insanlar size ihtişamlı olduğunuzu, ihtişamın o ışıltısını yansıttığınız yerde insanların sizlere hayranlıkla baktığı durumlar olacaktır. İnsanlar size hayran bakacak arkadaşlar. Bundan güzeli var mı? Çok güzelsiniz. Hadi bakalım. Ve şöyle bir baktığımda kelebek kanatlarını açmış bir şekilde uçacağını gösterir. Fincanınızda o kadar güzel şeyler var ki resmen böyle mutluluğu çağırıyor. Ne kadar güzel, ışıltılı zamanlarınız olsun diyelim. Ve burada artık bir dönüşüme hazırım diyeceksiniz. Şimdi insanlar dönüşümü yaşamak için önce acılardan geçmesi lazım. Siz o acılardan geçmişsiniz. Hayatımda görmediğim derin acılar yaşadım demişsiniz sevgili koçlar. Yani kayıplar verdim, parasal kayıplar verdim, iflaslara uğradım. İnsanların benden gidişi gibi ayrılıklar yaşadım, vefatlar yaşadım ve bunlar benim yoğrulup dönüşmeme sebep oldu diyorsunuz. Yani sizin sebebiniz acılarınızdı. Siz acılarınızla yoğruldunuz ve artık bir dönüşüme hazırsınız diyebiliriz. Siz sanki bu dünyadaki artık o derinlemesine sınavı verdiniz arkadaşlar. Siz o sınavı verdiğiniz yerde inşallah çok güzel bir şekilde ayaklanıp kalkacak dönüşümle mutluluğa evrileceksiniz. Çünkü zaten acıyı çektik, artık mutluluk duyacağımız konular var. Siz de o mutluluğa kanat çırpacaksınız diyebilirim sevgili koçlar. Ve şöyle bir ilerlediğimde baktığımda elinizde zeka küpü var ya arkadaşlar. Zeka küpünü tamamlamaya çalışıyorsunuz. Yani burada çözülmesi zor olaylarla uğraştığınızı görüyorum. Siz yani aile içerisindeki fincan aile içerisini gösteriyorsa bize ve burada aile içerisinde çözülmeyen bazı durumlar var diyorsunuz. Ya da her şey sizin üzerinize, tüm sorumluluklar sizin üzerinize gelmişse eğer Siz bu üzerinize gelmiş sorumluluğun altından kalkmaya çalışıyorsunuz. Belki de tüm aileye siz bakıyorsunuz. Bir yandan kendi aileniz, bir yandan diğer aileniz, böyle arada kalmışlık olabilir. Ve bu konuda yani ben bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Her olayın üstesinden gelmeye, her olayın altından, o yükün altından kurtulmaya çalışıyorum diyebilirsiniz. Aile içerisinde olaylar olmuş olabilir ve bu olayların çözümü size kalmış olabilir. Sizin başınıza yıkılmış olabilir. Siz de bunun üstesinden gelmeye çalışıyor olabilirsiniz. Ve kara hindibayı bilir misiniz arkadaşlar? Hani üfleyince böyle pamukçuklarını etrafa savurur ya. İşte o kara hindiba normalde sarı papatya olarak çıkar ve sonra o hale dönüşür. Bilmeyenleriniz varsa onu söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi kara hindiba birincisi savunmayı bizlere gösterir. Çünkü suyun içerisine koyduğunuzda asla ıslanmaz. Bu da savunmayı gösterir. Karşı atak. Yani siz insanlara karşı bir atak koyabilirsiniz. İnsanlara karşı savunma niteliğinde olabilir. Bir anda kendinizi savunma içerisinde bulabilirsiniz. İnsanlar üzerinize geliyorsa eğer. İkincisi rahatlayacağınız durumlar olacaktır. Artık pamukçuk olup havaya karışıp bir rahatlama, ferahlama dönemine geçebilirsiniz. Çünkü hafifliğe ihtiyacınız vardı. Yorgunluklarınızı atmanız gerekiyordu ve yorgunluklarınızı atacağınızı da gösterebilir. Ve üçüncüsü de başınızdaki yükten kurtulacağınızı söyleyebilirim. İnşallah her şey sizin için daha da güzel olacaktır diyelim. Ve burada bazı güzellikleri fark etmediğinizi de söyleyebilirim. Dördüncü bir anlamı da bu. Çünkü ne demiştik? Sarı papatyayken bir anda değişiyorlar. Sonra bir süre sonra farklı oluyorlar. İşte bu da güzellikleri kaçırdım diyebilirsiniz. Bazı güzellikleri kendi nezdimde elimle ittim ama şimdi de bazı o güzellikleri özlüyorum diyebilirsiniz. Ya da geçmişinizi özlüyorsunuz. Çocukluğum benim en iyi zamanlarımdı. Keşke çocukluğuma dönsem dediğiniz vakitler de olabilir sizin için sevgili koçlar. Ay özür dilerim arkadaşlar, kova dedim, kusura bakmayın lütfen. Koçlara bakıyoruz, koçlar. 42 rakamı gelmiş. 42 benim bir dönüm noktamdı diyebilirsiniz. 42 yaş çok önemli. Sanki ömrün yarısı gibi düşünülür ama aslında genç bir ömürdür. Ve burada 42 yaş size neyi hatırlatıyorsa o ana belki de dönmek istemiyor olabilirsiniz diyor burada. Ya da 42 yaş sizin dönüm noktanız olacaktır eğer 42 yaşa geçmediyseniz. Ve burada arkadaşlar 4 ve 2 rakamını da ayrı ayrı numerolojide ayrı olarak yorumlarsak eğer 4 hayatın bütünlüğünü gösterir bizlere. Hayatın bütünlüğü ve bir de sivri dilliliğinizi de gösterebilir, köşelidir.
Sivri dilli olduğunuzu da bizlere temsil eder. O yüzden sivri dilliliklerinizde kaçınmanız lazım. Çünkü iki çıkmış iki ilişkileri gösterir. Eril ve dişil enerjiyi bizlere gösterir. O yüzden eril ve dişil enerjinizde, evliliklerinizde, ilişkilerinizde, partnerlerinizle sivri dilli olmamaya çalışın. Şu dönem sivri dilliliğiniz ters tepki alabilir. O yüzden lütfen konuştuğunuz şeylere biraz daha dikkat edeceksiniz koçlar. Ve şöyle bir baktığımda yerden bir şeyler topluyorsunuz. Hayatım dağıldı ama dağılmışlıkları topluyorum diyorsunuz. Yani kendi dağılan hayatınızı kendiniz çok şükür toparlayabiliyorsunuz. Böyle de bir enerjiye sahipsiniz. Güçlüsünüz, lider ruhlusunuz zaten. Çünkü başında geliyorsunuz. Biliyorsunuz bir sıralama vardır. Hem birinci evinizde de hem de sevgili dostlarım başta da geldiği için liderlik vasfına oturuyorsunuz. O yüzden lider ruhluluğunuzla dağılmış her bir şeyi toparlama içgüdüsüne de sahipsiniz. Arkadaşlıklar, yeni bir arkadaşlıklar kurulacak. Çevreyi genişletmeyi seviyorsunuz. Çevreniz genişleyecek diyelim. Çok güzel şeyler de olacak. Arkadaşlıklar güzeldir. Sosyalleşmek sizin hayatınızda en önemli noktalardan bir tanesidir diyebilirim. Ve şöyle bir de tabağımıza bakalım. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım sevgili koçlar. Vermiş olduğum emeğin elbette ki geri karşılığını bekliyorum. Alma verme dengelerini lütfen koruyalım. Sağ olun, var olun. Ayrıca Instagram'da da çok güzel olumlamalar yapıyoruz. Çok güzel enerjiler yayıyoruz. Burçlarınızla alakalı şeyler konuşuyoruz. Aynı zamanda soru cevaplar yapıyoruz. Bunların hepsini ücretsiz bir şekilde yapıyoruz. O yüzden bizleri takip edebilirsiniz. Yorumlara sabitliyorum Instagram adresimi. Aynı zamanda 10. dakikada, videonun 10. dakikada tam bu köşede Instagram adresimiz yazıyor. Falhanem01 olarak bana ulaşabilirsiniz. Tabii ki beni takip edebilirsiniz. Bulamazsanız bakın yorumlarda sabitliyorum mavi yazılı linke tıklayabilir ve hemen profilime geçiş sağlayabilir. Oradan da takip edebilirsiniz. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Şöyle bir de gösterelim bakalım. Şöyle uzaktan aslına baktığınızda şu kafa yeri, bakın şurası fırça gibi ve burada bir sanki şövalyenin giymiş olduğu bir kaskı gösteriyor bizlere. Burada bir savunmaya geçeceğinizi gösterir. Aynen fincanımızda dedik. Çok fazla savunmaya geçiyorsunuz. Bakın sevgili koçlar, demek ki insanlar üzerinizde çok fazla geliyor. Ama siz bunun üstesinden gelirsiniz. Ne dedik? Lider ruhlusunuz zaten. O yüzden her bir şeyin üstesinden gelebilecek enerjiye ve güce sahip olduğunuzu bizlere gösterir. Ve burada bakın büyük bir şişmiş bir vücut var burada. Yenilir yutulur olmayan şeyleri yuttum ve şiştim. Artık patlama noktasına geldim diyeceksiniz. Yani birçok şey, insanların yapmış olduğu tavır, davranışlar, üzerime atmış olduğu suçlamalar. İşte bunları yenilir yutulur şeyler değildi ama birilerinin hatırına yutmak zorunda kaldım. Normalde Koç burcu böyle şeyleri yapmaz ama demek ki sizin için kıymeti büyük insanlar tarafından, yani onların hatırı vardı ki onların hatırına bunları yaptım dediğiniz durumlar olmuş olabilir. Ve burada arkadaşlar bir patlama yaşayabilirsiniz. Sürpriz olaylar diyorsak eğer, evet sürpriz olaylar geliyor diyebiliriz. Ve burada arkadaşlar şöyle bir baktığımda ailecek yapacağınız bir şeyler, uzun zamandır ailecek bir şey yapmıyorsanız yapacağınızı gösterir. Sosyalleşebilirsiniz ailenizle birlikte. Ve burada gül ağacı var arkadaşlar. Gül ağacı yeni güne gebe durumları gösterir ama sürprizli güzel günlere gebesiniz. O yüzden güzel günler yakındır diyebiliriz. Bir de arkadaşlar bakın o kadar video bakıyorum. Bininci artık videom olmuştur diye tahmin ediyorum. Ve burada arkadaşlar hani şeyler olurdu ya böyle kutlamalar zamanında ayaklarına sopa takmış insanlar, böyle upuzun 2 metreli insanlar olurdu, böyle gezerlerdi falan. Bildiri dağıtırlardı, eğlenceyi gösterirlerdi, şovlar yapardı. İşte burada ayaklara sopalar takmışsınız. Bir anda yükselmeye başlıyorsunuz arkadaşlar. İnşallah bir anda yükselecek ve siz de makamınızda bir yükselme yaşayacaksınız. Bunu insanlara da göstereceksiniz. Ve bir de arkadaşlar işinizde bir yükselme ya da halihazırdaki işinizi bırakıp daha iyi konumdaki bir işe sahip olabilirsiniz diyor burada. Çekemeyeniniz var mı? Var. Çekemeyen başıma anten taksın diyorsunuz. O yüzden burada bir antenler görünmüş. Çekemeyen sizi o şekilde çeksin artık, ne yapalım? Ya da hayatınızda olmasın diyelim. Ve burada arkadaşlar hani tiyatroda maske olur ya, bir ağlayan bir de gülen maske olur. İşte burada o maskeler çıkmış. Hayatınızda bir ağlıyor bir gülüyorsunuz ama bundan sonra gülmek için yeni adımlar atacağınız durumlar olacaktır diyor burada dostlarım. Şöyle bir de kartlarımıza devam edelim. Bakalım kartlar bizlere neyi gösterecek acaba? Burçlarımızın kartlarını açalım bakalım. Evet sevgili dostlarım, burada bakalım bakalım. Neler var neler yok. Merkür'desiniz arkadaşlar. Merkür güzel, evet. Çünkü bir arada olduğunuz şeyleri gösterir. Dingin bir zamana ihtiyacınızın, durgun bir zamana ihtiyacınızın olduğunu gösterir. Ben biraz böyle bulutlarımdan kurtulmak istiyorum. Hayatın gerçek yüzünü evet görmek istiyorum ki gördünüz de zaten. Ama burada gördüğünüz yerde de işte bir dinlenme ihtiyacınız var diyor. Çünkü çok yoruldunuz ya. Gerçekten o yorgunluğu atmak istiyorsunuz. Ve burada sevgili dostlarım yeniden doğma zamanı diyor. Bakın fincanımız, kahvemiz, aynı zamanda kartlarımız da hep bir yeni bir doğuşu gösteriyor. Farkında mısınız? Sizin artık yeniden doğmanıza ihtiyaç var. Siz burada yeniden doğmak istiyorsunuz. Keşke hayata yeni baştan başlasam, bu kez farklı bir şekilde başlardım dediğiniz bazı pişmanlıklarınız da olabilir. Yengeç burcuyla aranızda yaşamış olduğunuz bazı sorunlar var. Özellikle yengeç kadını diyor, ay var çünkü. Ayın olması kadını temsil ederdi biliyorsunuz. Mitolojide de astrolojide de bu şekilde söylenilir. Yengeç burcu kadını bana yaşatmış olduğu zorluklardan dolayı sıkıntılar yaşadım. O yüzden duygularıma kulak veriyorum ve kendimi başka şeylere bırakıyorum. Eğer bu kadınla alakalı yaşamış olduğum sıkıntılar varsa belki de bu kadına bir ayrılık getirecektir. Belki bu kadınla aranıza bir mesafe koyacaksınızdır. Yani burada başka şeylere odaklanmak istiyorum. Hayatımdan bu kişiyi çıkarmak istiyorum diyeceksiniz. Terazide dengeniz var. Boğaz çakranız sizin için çok çok önemli. Kurduğunuz iletişimler önemli demiştik. 4 rakamı da ne demiştik sizlere? Dilinizden çıkan şeyler çok önemli olabilir. Çünkü sivri dilli olabilirsiniz. Dikkatli olun demiştik. Burada da diyor ki bir terazi oluşturun, dengeyi oluşturun. Ve kendimle başkalarımla uyumlu bağlar kurmaya çalışıyorum diyeceksiniz burada. Uyumluluğu temsil ediyor. Terazi deyince aklımıza o gelir zaten. Ve burada bakalım devam ettiğimde. Evet, 6. evi gösteriyor bizlere. Şimdi 6. ev, 7. ev terazi burcundaysa 6. ev bize Başak Burcu'nu gösterir. O yüzden Başak Burcu ile aranızda geçen rutinli bir alışverişi değiştirebilirsiniz, düzenleyebilirsiniz. Başak Burcu varsa hayatınızda onunla aranızdaki iletişimde değişiklikler gösterebilirsiniz ki güneş çıktı. Çok güzel. Güneşin enerjisi varlığımın temelindeki enerjiyi kendime gösteriyorum diyeceksiniz. Büyük bir enerji hakim. Güneş bir de eril bir enerjiyi bizlere gösterir. Ve burada ay da çıktı, bakar mısınız? Kadın, dişil ve eril enerjilerdeki dengeyi, duygusal ihtiyaçların açığındaki o arayışı, o ruhun temelindeki ihtiyaçlar, aura, daha sonrasında nasıl söyleyelim sizlere? Hani o ilişkisel açığı aramak deriz ya, işte siz o açığı kapatma ihtiyacında olabilirsiniz sevgili koçlar. Ve burada söylemiş olduğum şey de tamamen ilişkilerle alakalı. Şans noktanız açık. Beyaz bir fil görmüştük. Bakın şans noktası da açık. Bana gelen şansları şerefle karşılıyorum diyeceksiniz. Şans getiren şeylerin de farkına varıyorum diyeceksiniz. Çok güzel, herkes farkına varamaz ama burada siz o şanslılığın farkına varacaksınız sonunda. Çok güzel. Peki beni bana anlat dediğimizde bakalım bu kartlarımız bize nasıl kendimizi anlatacak, onu da söyleyelim. Evet, şöyle bir açalım bakalım. Evet, harikasınız. Kavuşmak an meselesi. Hayatınızda neye kavuşmak istiyorsanız ona kavuşacaksınız inşallah. Belki kimimiz evladımıza kavuşmak isteriz. Kimimiz bir bebek haberi almak isteriz. Yeni bir evlat istiyorum deriz.
Ona kavuşmak isteriz. Kimimiz ilişkisel, kimimiz ailemize kavuşmak isteriz, kimimiz işimize. İşte siz o kavuşmaya yakın olduğunuzu söyleyebilirim. Yaşadığın haksızlıklar ve başkalarına yaptığın hatalar seni korkutmasın. Adalet sağlanıyor. Başkalarının yaptığı hatalar da zaten merak etmeyin, o hataların adaleti yerini bulur. Hiçbir şey adaletsiz kalmaz. Kimse ölmeden o adaletin sonucunu yaşamadan ölmez. Merak etmeyin. Umudunu kaybetme. Hala ikinci bir şansın vardır. Sen bir şeyleri belki yitirmiş olabilirsin ama ikinci bir şans bizim için her daim verilir. Merak etme. Biz o ikinci şansa inşallah odaklanacak ve o şansı güzelliklerle yaşamaya niyet edeceğiz dostlarım. Ve burada diyor ki sürekli tekrar eden olaylar hep başa sarıp sana kısır döngü gibi yaşatıyor olabilir. Ama döngüyü değiştirmek de senin elindedir. Biz kaderimizi ele alacağız. Kaderimiz elimizin, avucumuzun içerisinde yazılıdır. Bu çizgiler boşuna değil. Bakın el ve mizaç okumada bunlar vardır. Kadersel döngüler elde olur. O yüzden siz ne yapacaksınız? Tüm enerjiyi şöyle bir toparlayın bakalım. Kaderimizi elimizin, avucumuzun içerisine alarak sımsıkı bir yumruk yapıp onu kendimizce saklayıp evrimleştirip değiştirebiliriz. Yeter ki o güce sahip olalım ama o güç de size var demiştik. Siz her şeyi güzellikle yaparsınız diye düşünüyorum sevgili koçlar. Çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle diyelim. Nerede görüşeceğiz? Tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.